Unutma, YKS yazın başlar abi. Yapılan en büyük hatadan bahsetmek istiyorum. Hocam benim bütün konularım eksik. Tamam siz çalışın diyorsunuz da bende TYT yok. Biliyorsunuz benim planlama defterim fırlama tekniğiyle paralel. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. 2022 YKS'yi kapattık. 2023 tayfayı başlıyoruz. 2023 tayfa için en önemli vakitlerden bir tanesi diyebilirim. Bu videoyu izliyorsan lütfen dikkatlice izle. YKS bu tarihlerde başlar. 2023'e hazırlanıyorsan lütfen bazı şeylere dikkat et. Tek tek neler yapmanız gerektiğinizi, ne zaman başlamanız gerektiğini, yazın ders çalışmanız gerekip gerekmediğini, TYT AYT dengesinden hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Fazla uzatmayalım. Hadi 2023 tayfa başlayalım. Biliyorum 11. sınıf zor geçti. Kısa bir tatil hak ettin. Ama burada bir şey vurgulamak istiyorum. Abi tatil kısa olmalı. Yaz tatilini kocaman bir tatil olarak değerlendirilmemesi gerekiyor. Tatili kısa tutacağız. Çünkü YKS başladı. Evet, bunu söylemek istemezdim. Biliyorum tatil yapmak istiyorsunuz. Yoğun bir yıldan geçtiniz. Ama şimdi iyi bir tatil yaparsan, 2-3 aylık bir tatil yaparsan 12. sınıfta çok sıkışacaksın. O yüzden tatilini lütfen kısa tut. Hocam ben mezuna kaldım, mezun için düşünüyorum dersen senin tatilin biraz daha uzun olabilir. Ama 12. sınıfa geçtiysen lütfen tatilini kısa tut. Unutma, YKS yazın başlar abi. Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da değil. Yaz tatilin başında YKS başlamıştır. Buna göre düzenini oturtturman gerekiyor. Tek tek size anlatacağım. Yaz tatili özellikle açıklarını kapatmak için çok önemli bir fırsattır. 11'de açıkların olabilir. 11'i çalışayım derken TYT'yi boşlamış olabilirsin. Açıklarını tek tek belirleyeceksin. Ona göre bir programla yola çıkmalısın. Bakın ben koçluk yaptığım öğrencilerle önce güzelce bir analiz yapıyorum. 9, 10, 11 nasıl geçti? Nereler açık? Kişi özel program yapıyoruz ki faydası olsun. O yüzden sizin programınız da size özel olmalı. Tek tek bir analizi yapın. Eksik olduğunuz yerleri yazın hemen kapatmaya çalışın. Yaz tatilinin şöyle bir artısı vardır. Neredeyse bir yıllık ders çalışılabilir. Hocam ne demek istiyorsun? Saat bazına vurduğumuzda okul varken günde neredeyse 3-4 saat, bazıları 2-3 saat ders çalışabiliyor arkadaşlar. Ama yaz tatilinde güzel bir boşluk var. 6 saat çalışırsan 3 saate göre neredeyse 2 kat hızla ilerlersin. 7-8 saatlik ders çalışmalara çıkarsan neredeyse 6-7 aylık çalışmayı yaz tatilinde toplayabilirsin. Çok yol kat edebilirsin. Bu sebeple yaz tatili bizim için çok çok önemli. Mümkünse yani sağa sola gitmekten ziyade, tatil planlamaktan ziyade abi masa başı planlar yapın. Masa başında kalın. Bakın dershane o bu demiyorum. Masa başı bizim için önemli. Çünkü masada oturursanız konular ilerleyecek, sorular bitecek. Diğer türlü konuların bitmesi zorlaşıyor. Peki hocam kısa bir tatil yaptık. Tatilimizi uzatmayacağız ve hemen çalışmaya başlayacağız. Nasıl çalışacağız? Öncelikle buna geçmeden önce yapılan en büyük hatadan bahsetmek istiyorum. Yazın bütün öğrenciler şunu planlıyor. Abi TYT'yi bitireceğiz, TYT'yi bitireceğiz, TYT'yi bitireceğiz. TYT öyle biten bir şey değil. Yani bir dershaneye gittin, bir kampa girdin, konuları bitirdin diye TYT bitmiş, netlerin fırlayacak anlamına taşımaz. TYT çok pratik soru çözümü isteyen bir alandır.
Sadece yazın TYT çalışmayı çok doğru bulmuyorum. TYT'nin yanına mutlaka AYT eklenmeli. Ha, kişiye göre değişir. Biraz sonra bakacağız. Yani TYT'nin çok mu zayıf değil mi onlara göre bir bakacağım. Ama TYT'nin yanına mutlaka 11. sınıf konularının sorularını ekle abi. Neden böyle söylüyorum? Genelde şöyle bir hata yapılıyor. Yaz tatiline gidiyorsun, full TYT çalışıyorsun, 2-3 ay 11. sınıfa hiç bakmıyorsun. Abi 11. sınıf konularını yeni gördün. Sıcak, taze, hafif hafif oralardan soru çözsen 11. sınıfı da unutmayacaksın. 11. sınıfı tekrar etmek zorunda kalmayacaksın. 11. sınıfı pekiştirmiş olacaksın. Ama sadece TYT çalıştığında 12'ye geliyorsun, 11 unutuluyor. Araya 2-3 ay gibi bir süre giriyor. 12 var başında bir de. İyice işler kötüye gitmeye başlıyor. Yaz tatilinde mümkünse 11. sınıf soru çözümlerini de eklemen gerekiyor. Eklemediğin takdirde 11. sınıf konuları abi gider. 12. sınıfta rahat etmek istiyorsak TYT artı 11 çalışmasını, 11'in soru çözümü diyorum bakın, tek tek konu işleme değil. TYT artı 11. sınıf soru çözümünü faydalı buluyorum. Şimdi olasılıkları sizlerle beraber inceleyelim. Hocam benim bütün konularım eksik. Tamam siz çalışın diyorsunuz da bende TYT yok. 11'im kötü geçti. Sistemi bir türlü oturtturamadım dersen abi o zaman ne yapacaksın? İlk yapman gereken şey çalışma saatini arttırmalısın abi. Yani diğerleri 5 saat çalışıyorsa sen 7 saat çalış. 7 ise 8 yapmaya çalış. Eksiğin çünkü daha fazla. Diğerleriyle eşitlenebilmen için çalışma saatini arttırman şart. Madem 11. sınıf yok, TYT yok, o zaman konuları hızlıca gözden geçireceksin. Bak buraya ne diyorum? Hızlı tekrar. Açıp da saatlerce dinleyeyim, tek tek öğreneyim, her konudan 10 tane test çözeyim dersen konuların bitmez. Burada turlama tekniğini kullanman şart. Turlama tekniğini takipçilerim bilir. Daha önce videolarımda vurguladım. Konuları hızlıca döneceksiniz. Yani konuyu öğrenip birer tane soru çözeceksin. Ondan sonra ikinci tur soru bankalarıyla 3-4 tur atabileceksin. Örnekle göstereyim size. Biliyorsunuz benim planlama defterim turlama tekniğiyle paralel. Anlattıklarımla paralel oluşturulmuş bir planlama defteri. Mesela AYT biyoloji için bir örnek yapalım. Bakın ben burada turlama tekniğiyle konuları yerleştirdim. Abi konuyu öğreneceksin AYT biyolojide. Burayı bitireceksin. Ondan sonra soru çözümünü yapacaksın. İkinci tura geçtiğinde turlamalarda her birinde soru bankası bitireceksin. Bu şekilde hem hızlıca bitirmiş olacaksın, konuları yetiştirmiş olacaksın, hem de bol bol pratik yapacaksın. Hocam planlama defterine daha detaylı bakmak istiyorum dersen yukarı link bırakırım. Aşağı açıklamalarda da var. Satın alabilirsiniz. İçinde bulunan bazı programlar ücretsiz. YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yaz tatilini güzel değerlendirip 12. sınıfa konu bırakmamaya çalışacağız abi. 12. sınıfa arkadan kalan yükle girmek çok zor oluyor. 12. sınıf zaten yoğun. Dershanesi oluyor, kursu oluyor, 12. sınıf konuları oluyor. TYT'yi pekiştirmeye çalışıyorsunuz, paragrafı problemi oluyor. 11. sınıf konuların soruları oluyor. Yoğun olduğu için yaz tatilini iyi değerlendirip 12. sınıf yoğunluğunu ne kadar azaltırsanız 12. sınıfta o kadar rahat edeceksiniz. Hocam benim bütün konularım eksik değil. Konularım ben daha önceden çalıştım. TYT konularım tamam. 11. sınıfı güzel dinledim. Az çok bunları biliyorum. Burada da tam derken yani mükemmel derecede bilmene gerek yok. Soruları anlayabiliyorsan, soru çözümlerini anlayabiliyorsan abi sen konuları biliyorsundur. Burada yapacağın en güzel şey TYT ve 11. sınıf ile ilgili bol bol soru çözmelisin. Bakın konuyu öğrenmek demek soruları çözebileceğin anlamını taşımaz. Soru bankaları çözmeye çalışın. Çözemediklerin çözümüne bakın. Bu şekilde soru çözümünüzü arttıracaksınız. Soru dağarcığınızı arttıracaksınız. Bu da size net kazandıracak. Rutinler mutlaka olmalıdır. İlk defa beni gören arkadaşlar rutinler nedir merak edebilir. Rutinler her gün yapılması gereken. Ne bu abi? Paragraf, problem. Bakın paragraf ve problemden mutlaka her gün yarımşar saat, 20'şer dakika kişiye göre ve yoğunluğunuza göre değişir. Çözmenizi tavsiye ediyorum. Bakın 2022 YKS'de yine en çok zorlayan paragraf oldu abi. TYT paragraf. Tamam mı? Paragraf olmadan TYT'yi inşa etmek çok zordur. Problem olmadan TYT netlerinizin artmasını beklemeyin. Bunları oturup 1-2 haftada da bitiremezsiniz. Bunu her gün düzenli bol bol pratik yapacaksınız. Yani paragraf çalıştım netlerim fullendi. Problem çalıştım netlerim fullendi olmaz. Konuyu çalıştınız diye netleriniz fırlamaz. Bol bol pratik ister. Bu yüzden her gün çalışılması lazım. Eğer buna ekleyebiliyorsanız ben koçluk yaptığım öğrencilere ekliyorum. Geometri abi. Geometri de pratik ister. Bu üçünü rutin olarak her gün yarımşar saatten ben çözdürüyorum. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Konuların tam, soru çözüyorsun. Günde 1-2 saatte 12. sınıf konularına yavaş yavaş başlayabilirsin. Önceden konuları dinlemek sana çok fayda getirir. 12. sınıfta konuları anlarken, soruları anlarken çok kolaylık yaşarsın. Bazıları sana şunu diyebilir. Ya hemen başlama, yaz tatilini güzelce yap. Erken başlarken sıkılırsın. Bu cümleler arkadaşlar %100 yanlış. Bakın ne kadar az ders çalışırsanız o kadar çok sıkılırsınız. Ters gibi geldi değil mi? Açıklayayım. Şimdi tamam ders çalışmıyorsun. 1-2 ay rahat ettin. 12. sınıfta o ders yoğunluğu sizi inanılmaz sıkacak abi. Bunun yerine şimdiden başlarsan 12. sınıfta konuları daha iyi anlıyorsun. Ders yükün azalmış. Sıkılma artar mı? Tabii ki de azalır. Rahatlamış olursun. Şimdiden çalışan 12. sınıfta daha az sıkılır. Tamam mı? Ben güzel bir tatil yapayım. Zaten 12. sınıf çok sıkıcı geçecek filan. Bunlar aman ha tehlikeli cümleler. Unutma, çalıştıkça daha çok motive olacaksınız. Motive olup ders çalışayım diye beklersen ömür boyu beklersin. Önce çalışacaksın. Çalıştıkça bir şeyler ortaya çıkacak ve bu seni motive etmeye başlayacak. Genelde öğrencilerin çoğu, hatta insanların çoğu önce motive olayım, kendimi hazır hissedeyim, ondan sonra ders çalışayım diye bekler. Abi böyle bir şey mümkün değil. Önce çalışacaksın, sonra motive olmaya başlayacaksın. İnanmazsan dene. Gelelim en önemli konulardan bir tanesi. Bence yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Başarıyı dışarılarda arıyoruz. Hocam ne demek istiyorsun? Sevgili dostlarım, masa başına mutlaka vakit ayırmanız gerekiyor. 12. sınıfa geçiyorsunuz. Çevrenizde de sosyal baskı olacak. Abi dershane, özel ders, işte özel okul, koçluk, ne bileyim ne varsa alınıyor. Unutmayın, başarı parayla satın alınamaz. Hepsini bir alırsan, yani bir yandan dershaneye gidiyor adam, bir yandan okula gidiyor, bir yandan özel dersler almış. Tamam. Abi masa başında öğrendiklerini tekrar edecek veya soru çözecek zaman bırakmıyor. Bu işin ana teması masa başından geçer.
Sorularla baş başa kalacaksınız abi. Konu dinleye dinleye bütün netleriniz artmayacak. Konu dinlemek, soru çözümlerini anlayabilmek, soruları anlamak için yapılır. Bol bol soru pratiği yapacaksın. Bu soru pratiğini de masa başında yapacaksın. Abi ben derece yapmak istiyorum, masa başından geçer. İyi bölüm kazanmak istiyorum, masa başından geçer. Ben bir dershaneye yazıldım. Oraya gidip geleceğim. O dershane derece yaptırıyormuş. Böyle bir dünya yok abi. Öyle olsaydı dershaneye her giden derece yapardı. Bunlar birer takviyedir. Ana yol değildir. Ana yol nereden geçiyor? Masa başı. 12. sınıfı ve yaz tatilini planlıyorken işte dershaneye oraya buraya özel derslere göre plan yapmaktan ziyade ne kadar çok masa başında zaman geçirebilirim, ne kadar çok öğrendiğim konuları soruyla pratikleyebilirim, bunların peşinde koşmalısın. Bazen bana koçluk için başvuru geliyor. Ya adamın okulu var, işte dershaneye kayıt olmuş, özel ders alıyor, koçluk yapacak vakit bulamıyor. Böyle bir durumdan çıkmak çok zor. Okulda konuyu öğrendin ya da kursta konuyu öğrendin. Soru pratiği yapmadın, bu konuları pekiştirmedin, tekrar edecek zaman yok. Kendinizi çok doldurmayacaksınız. İdeal olacak. Günlük masa başında geçirecek süreler mutlaka bulunmalıdır. Bak buraya yazdım. Soru çözmek ve öğrendiklerini pratiklemek için mutlaka zaman ayıracaksınız. Bu konuda da anlaştık. Gelelim erteleme hastalığına. İşte şu ay başlayacağım. Yaz bitsin başlarım. Yazın ortasında başlayacağım. Dershaneyle beraber başlayacağım. Kurs başlasın başlarım. Değil mi? Bak yaz tatili bitecek. Yakında başlayacağım. Pazartesi günü başlarım. Biraz tatil yaparım başlarım. Bir bakarsın yaz tatili biter. Çok kısadır bak. Tak diye geçer gider. Anlayamazsın, pişman olursun. Gözünü açıp kapatacaksın, sınav gelecek abi. Zaman hızlı akar. O yüzden ertelemeyin. Unutmayın, bir gün bile önemli. Bak koçluk için bazen ulaşıyorlar. Hocam haftaya başlayalım mı? Önümüzdeki ay başlayalım mı diye sorduklarında hayır diyorum. Bugün hemen. Erteleme ertelemeyi doğurur. Bir bakarsın yaz bitmiş. Bir bakarsın iş işten geçmiş. Lütfen bu konuya dikkat edin. Erteleme alışkanlığınız varsa durdurun. Bakın 10. sınıfta çalışırım diyordun. Bir baktın belki 11'desin. 9'da yaparım bakalım diyordun. Bir baktın 12'ye geçti. Hiç anladın mı? Lütfen ertelemeyin. En tehlikeli iştir. Bir bakarsın mezuna kalırsın. Şimdiden söylüyorum. Yaz tatili çok kısaymış gibi, yarın bitiyormuş gibi hemen şimdi hazırlıklara, çalışmalara başlıyoruz. 2023 tayfa için söyleyeceklerim aşağı yukarı bunlar. Daha fazla detaylı videolarımız elbette olacak. TYT nasıl çalışılır, ders ders tek tek hepsini yapmaya çalışacağım. Sizin de talepleriniz varsa yorumlara yazın. Hocam biz 2023 tayfa olarak şunu yapamıyoruz, şurada sıkıntım var, soru çözümünde sıkıntı yaşıyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Sizlerin isteğiniz doğrultusunda ben video çekmeye çalışıyorum. Bakın ben bunları uydurmuyorum. Tecrübeye dayanıyor. Uzun yıllardır koçluk yapıyorum. Aynı zamanda kendim de Türkiye derecesi yapmış bir abinizim. Tecrübelerimi aktarıyorum. Çalışma programlarımı tamamen ücretsiz sunuyorum. Kanalıma ilk defa geliyorsan izleyip öğren abi, kanalımı biraz gez. Bak nasıl motive olunur, nasıl ders çalışılır, program nasıl yapılmalı. Tek tek bunların videosu var. Mutlaka izleyin abi. Size çok faydası olacak. Bunlar sırf izlensin diye veya abone çekmek için yapılmış videolar değil. Hepsi buram buram tecrübe kokar. Faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.